Kat karşılığı anlaşmalarda doğru müteahhit seçimi sürecin en kritik aşamasıdır. Öncelikle seçtiğiniz müteahhitin Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onaylanmış geçerli lisans ve yetki belgelerine sahip olduğundan emin olun. Bu belgeler yasal sorumlulukların karşılandığını ve teknik yeterliliğin sağlandığını garanti eder. Ardından geçmiş referansları inceleyin. Müteahhitin tamamladığı projelere göz atarak iş kalitesini değerlendirin ve mümkünse önceki arsa sahipleriyle iletişim kurarak güvenilirliğini teyit edin. Bu adım işbirliğinizin temelini oluşturacak olan güveni pekiştirir. Son olarak maddi durumu analiz edin. Müteahhitin mali yapısını ve projeyi tamamlayabilme kapasitesini değerlendirmeniz kritik önem taşır. Güvenilir bir mali durumu olmayan bir müteahhit, projenizin yarım kalmasına neden olabilir. Bu nedenle seçiminizde dikkatli ve titiz olun. Unutmayın, doğru bir müteahhit hem yatırımınızın hem de hayallerinizin güvencesidir.